Herkese merhabalar. Bugün tam dört kişilik yoğurtlu kıymalı karnabahar kavurma hazırlıyoruz. Öncelikle karnabaharı küçük küçük doğrayalım. Ardından zeytinyağını tavaya alalım ve doğradığımız karnabaharları ekleyerek soteleyelim. Kıymayı ilave edelim. Rengi değişinceye kadar kavurarak pişirelim. Tuzunu ayarlayalım ve karabiberini ekleyelim. Yemeğimizi son kez karıştıralım ve ocaktan alalım. Sadece Şok Marketler'de bulabileceğiniz mis kaymaklı yoğurdu uygun bir kaseye alalım. Damak zevkimize göre tuz ilave ederek güzelce çırpalım. Kıymalı karnabaharın üzerine önce çırpılmış yoğurdu, ardından salçalı sosu gezdirelim. Hem pratik hem doyurucu karnabahar kavurma servise hazır. Şimdiden afiyet olsun.